Murat? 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 Ay pardon. <laughs>
Dilek?
Aa yok tatlım. Ah, ta kendisi.
Dilek! Ne kadar sevindim geldiğini anlatamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Murat Çandarlı adına iki kişilik bir masamız olacaktı.
İki de iskemle.
Buyurun. Ya Dilek, bir şey itiraf etmem lazım hemen sana. Seni bıraktığımdan biraz farklı buldum.
E tabii. Dile kolay. 18 sene.
Yok yok, öyle değil. Sanki bambaşka bir insan olmuşsun. Duruşun, yürüyüşün, gülüşün değişmiş. Eskiden daha bir, nasıl desem, daha bir ağırdın.
E tabii büyüdüm. E büyüyünce olgunlaştım, hafifledim.
<laughs> Ah ah, ne günlerdi o günler, değil mi?
Ya.
Hatırlıyor musun hani bir keresinde?
<laughs> Ay hatırlamaz mıyım?
<laughs> Hani şeye gitmiştik.
Ha, oradan da şey.
<laughs> Ya ya.
Ya ne güzel günlerdi.
<laughs> Hatırladığına çok şaşırdım ama. <laughs>
Unutmak mümkün mü?
Ya Dilek, benim kafam karıştı galiba. Sen telefonda ablandan bahsetmiştin ama benim hatırladığım kadarıyla senin bir ablan yoktu.
Yo vardı. Vardı da biz onu halka açmadık.
Niye?
Şöyle oldu. Yani insanlar bizim hava attığımızı düşünsün istemedik. Çünkü ablam bir süper yetenekti. Tabii 10 parmak piyano çalıyordu.
Aa,
10 saniye içinde 10 kere piyanoyu böyle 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 gidip geliyordu. Hatta babam bir gün kız dursun dinlensin diye trafik lambası koydu.
yapma ya.
Ya ya. Hatta bir ara konser için Türkiye'ye şeye gelmişti. Stevie Wonder. O bizim ablayı gördü. Dedi ki bu kızın kesin yurt dışına eğitime gitmesi lazım.
Stevie Wonder kör değil miydi?
İşte o ablamı gördükten sonra öyle oldu. Dedi ki ben bunu da gördüm ya, artık hayatta hiçbir şey görmesem de olur.
<laughs>
Neyse işte o bizim evde şimdi. Böyle bir iki gün kalacak. Piyanoda takıldığı birkaç nokta varmış, ben de yardım edeyim diyorum. Canı sıkılıyor tabii haliyle.
Senin bir de kız kardeşin vardı değil mi? Çatlak Arzu.
Ne?
Duyduğuma göre sonra iyice çatlatmış, İstanbul'a gitmiş artist olmaya. Sahi ne oldu ona? Başarabildi mi o işi?
Başardı tabii.
Vay be. Hayatta bir halt olmaz ondan derdim ama demek ki yırttı.
Yırttı yırttı. Onu yırttı, şimdi senin ağzını böyle car.
Biliyor musun ben de medya sektörüne giriyorum yakında.
Gerçekten. <laughs> İşte sana da bu yakışır.
Ya sen pek bir değişmişsin ama ya. Sanki kardeşine benzemiştin biraz.
Tabii biz ailecek onu örnek alıyoruz. Çok benzedim, biz ikiz gibi olduk. Hatta hık dedim burnundan düştüm.
Neyse tamam, kardeşinden bahsetmeyi, kendinden bahset bana biraz artık. Sen ne yapıyorsun? Evlendin mi? Çoluk çocuk var mı?
Anlatayım canım. Diyorum ki sen bu kanalı falan alırsan eğer, Arzu'yla çok güzel işler yapabilirsiniz. Yani dizi olur, yerli dizi olur, yabancı dizi olur, talk show olur. Yani artık sen hangisini istersen.
Ben çoluk çocuğu sormuştum.
Tamam işte çoluklu çocuklu proje daha iyi olur Arzu'ya. O hatta öyle şeyler istiyor. Hatta Gülben gibi hani böyle üç tane babadan çıkmasın. Tek bir babadan çıksın, tek çıkış olsun. Ha, bir de komşu koyarız. Light Necati ile çift kaşar Suzan. Ah, hatta bir de dadı koyarız diziye. Ben ona her gün döverim. Yani ben dediysem Arzu. <laughs>